Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, bugünkü Her Şeyi Konuşalım programında yine Bayram Coşkun'la birlikteyiz. Bayram Coşkun'la Denizli'de her şeyi konuşalım. Oldu mu? Yani siyasete giriyoruz ama ama dün bir e, cenaze nedeniyle Çal'daydım ve Çal'la doğru yöneldiğimde bütün sinirlerim ayağa kalkıyor. Neden? Sayın Denizli milletvekilleri, sayın il başkanları, yıllardır Kaklık'la Çivril yol ayrımındaki yol bir türlü devreye girmiyor. Neden? Ya bir yeri göçüyor, ya teke iniyor ya da bir yığın sorun yaşıyoruz. Nedendir? İki, biz bir tarafta bu yol ayrımına kadar bölümde sürekli inşaat var. Çal yolda bir türlü genişletilmiyor. Çivril yol ayrımından Çal'a kadar olan bölümde lütfen yetkilileri buradan lütfen diyorum. Ya bir bağ yolu projesiyle binlerce insan o yola girip e, o yoldan gidiyor ve her yılda orada bayramda, seyranda kazalar oluyor ve ölüler oluyor. Ve bu kadar mı Çal'ın değeri yok? Bu kadar mı sahipsiziz? Yani ama sahipsiz değiliz. Neden? Bir lobi faaliyeti olarak ben buradan bir Çallı, bir vatandaş Ahmet olarak haykırıyorum. Yolumuzu lütfen yapın. Bayram Coşkun, kusura bakma ya. Biraz sinirli girdim.
Olur mu? Olur mu Ahmet Bey? E, hak ediyorlar. Neden? Bir Bekilli olarak da Çal'a ne yapılsa biz de kullanacağız.
Evet.
Bekilli yolda dediğin gibi Çal'dan sonrası. İşte bizim oralar biraz uzak kalıyor şehir merkezine. Ondan gözden ırak, hizmetten de biraz ırak kalıyor.
Ama e, Sayın Bayram Coşkun otuz kırk yıl öncesinde yani e, Denizli'nin nüfusu kırk beş bin, Çal'ın nüfusu kırk beş bin. O zaman şöyle yapalım. E, Çal'ı e, Çivrili Bakla bütünüyle o adayı Bekilliği bir il yapsınlar.
Evet.
Turizm kenti olarak yani tarihte de bunun yeri var.
Evet.
Biz eskiden İzmir'e bağlıymışız.
Tabii, tabii.
Yani o bakımdan bunu bir çözmek zorundalar.
E, maalesef Ahmet Bey şimdi o bölgede Çivril. Bizi temsilen bir Çivrilli milletvekilimiz var. Çünkü bu büyük ihtimal karayolları değil mi? Büyükşehir değil, karayolları.
Şu her zaman bütün törenlerde ata binen e, ve yakışıklı bir milletvekili var değil mi?
Evet. Evet.
Cahit Özkan.
Evet.
Ey Cahit Özkan, gör bizi. Gör bizi.
Ve karayollarında da aslında Çal lobimiz bizim kuvvetli.
Öyle mi?
Ulaştırma Bakanlığı'ndan Saim İl- İlçioğlu Çallı diye biliyorum.
Ortaköylü.
Evet. Ha, onun sayesinde
E, onun onun kadrolarıyla, eski mesai arkadaşlarıyla, yani ne bileyim Çal Belediye Başkanı mı bir proje hazırlayacak ya da Denizli Karayolları mı bir hani öneri olarak ya da biz mi hazırlayalım?
Sayın Milçoğlu Mahmut Gazi altından o Zıpır'da yokuşu vardı bizim meşhur. Orayı bir e, yaptırdı. Yani orası bir oldu. Sağ olsun. E, iyi hatırlattın. Buradan Sayın Milçoğlu'na da teşekkürlerimizi sunuyorum. Şimdi bu yolun yapımı için Cahit Özkan birçok festivalde söz verdi. Dedi ki yapacağız, yapacağız, yaptıracağız ama bir türlü yerine gelmiyor. Şimdi evet, bu yol yapılmalı. Buradan da atıfta bulunuyorum ee, AK Parti İl Başkanı'na. Hani dedi ya e, basın toplantısında belediyenin üç milyarı var, neden yatırım yapmıyor diye.
Hı.
Peki Sayın e, AK Parti İl Başkanı Muhammed Subaşıoğlu, devletin daha çok parası var. Bu yol niye yapılmıyor? Ve de daha önce Cankurtaran'a gidip açıklama yapmıştınız. Yol açıldı, çok güzel oldu diye. Ben mi yanlış anlıyorum?
Bir detay daha vereyim. Bugün Pamukkale Üniversitesi'nin girişinde bir afiş var. Afiş asılı. Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından yapılmıştır bu asfalt. Şimdi bu bölge karayollarının içinde mi? Değil. Yani sırf bu tabii üniversitenin içinin bütün asfaltını karayolları attı.
Üniversitenin o, üniversite mi?
Kapıda afişi yazıyor. Kapıda bir afişi var.
He.
Şimdi burası karayolları içerinde değil. Tamam, Sayın Rektör hükümet kanadıyla atanmıştır. Ama burada Denizli Büyükşehir'e bir dilekçe yazıldı mı? Ya burada bizim şu kadar yerimiz var. Şimdi burası Büyükşehir'in yerinde. Neden? E Büyükşehir buraya atsın asfaltı. Karayolları o asfaltı da Çal'a atsın.
Aynen. Yolu genişletsin. Buradan e, Sayın Muhammed Subaşıoğlu, AK Parti İl Başkanı. Hani dediniz ya basın toplantısında belediyenin üç milyarı var.
Evet.
Niye kullanmıyor? Ya belki e, devletin de yüz otuz üç milyarı var. Neden Çal yolu yapılmıyor? Neden e, sıkça o e, kaklık yokuşmasıyla e, çevrili yol ayrımı sürekli tamiratta oluyor? Yani denetleme mi yok? Hani siz e, Cankurtaran yoluna gidip e, incelemiştiniz ya. Bir zahmet bir de oraya gidin, orayı bir inceleyin.
Evet. Bekleriz oradan da.
Evet.
Şimdi bu...
Bir de buna katılıyorum.
Evet.
Ya üniversite zaten bir devlet bakanlığı kadar bütçesi var. Neden karayolları orayı asfaltlıyor?
Hayır, zaten belediye, belediyenin haberi yokmuş galiba. Belediye ya işte hani siyaset de yapacaksan buyur görevinle bir dilekçe. Gelmesin o belediyenin suçu. Şimdi yapmasın e o zaman eleştir. O zaman karayolları devreye girsin.
Evet.
Ama belediyeye soruyoruz, haberimiz yok, bize gelen talep yok.
Yani rektör bey, karayolları, hükümet, yani orada kendi işte yerel hükümet kavgasının bir örneğini burada yaşıyoruz. Ama
Ya Pamukkale Üniversitesi Denizli Büyükşehir Belediyesi'ni yok mu sayıyor?
tabii yok sayıyor, bir siyaseten yok sayıyor artık.
Hmm.
Siyasi bir kurum artık iki çatışmayı, işte bu yerel genel çatışması, başka sebebi ne olabilir?
Evet.
Yani orası belediye hükmünde, şehir içi, karayollarında değil.
Peki e, Bozdağ Nikfer e, bu kayak merkezin çatışmayla devlet almıştı Turizm Bakanlığı.
Evet.
Şimdi geri verdi. O durum ne? Son durum ne?
AK Parti İl Başkanlığı önce geri verdik diye açıklama yaptı. Sonra belediye dedi ki bize yazı gelmedi. Daha kötüsü dün olması lazım. AK Parti İl Başkanlığı bir yazı daha paylaştı. İşte bu burayla ilgili yazı okumadım bile. Hani neden? Bilgilendirme notu diye başlıyor. Ya bu yazı bakanlıktan yazıldı mı? Denizli Turizm İl Müdürlüğü'ne geldi mi? Şimdi AK Parti İl Başkanlığı'na gelen bu bilgi notu Denizli Turizm İl Müdürlüğü'nde yok mu? Ya da bu yazı bu kadar ne oldu yani, geldi, bugün gelir, yarın gelir. Ya bir an önce yazı gelecekse gelin belediyeye söyleyin.
Ben de anlayamadım şimdi. Son durum nedir?
Ne yazıyor bu yazıda?
Nedir son durum?
Geri verildi diyor. Büyükşehir'de diyor ki bize gelen bir yazı yok daha diyor. Şeyde başlıklardan gördüm, inisiyatifindedir gibi bir cümle geçiyormuş. İşte bilmiyoruz, yazı yok ortada. AK Parti İl Başkanlığı açıklıyor.
Yani geri verdik diyor ama ortada bir geri verme yazısı yok.
Ama bunun karşılığı ya da AK Parti İl Başkanlığı değil ki, Muhammed Subaşıoğlu değil ki. Bunun karşılığı Çevre Şehircilik Turizm, özür, Turizm İl Müdürlüğü. Yeni Turizm İl Müdürü Muhammed Subaşı'ndan önce buna diyecek ki evet burayla ilgili iade edildi. Geldiyse yazı, bakanlıkla görüşüldüyse ya bu konuyu da müdür açıklasın. Yani hata nereden başlıyor? Aldık konuşması ya da aldık haberi bu şehre nasıl gelmişti? Şu an geri verildi e, konusu da hala muallakta.
Evet.
Hala böyle küçük bir siyaset malzemesi. Hani diyoruz ya bizim on derdimiz. Ya bizim derdimiz Bozdağ'ın kimin işleteceği mi? Nasıl daha iyi işletileceği mi? Ege bölgesine ne zaman reklam edileceği mi? İç Anadolu'ya, Karadeniz'e, nerelere işte.
Yani e, tam da mevsimi geliyor. Bu mevsim öncesinde böylesine turistik bir yerin hala e, ikilem arasında yok edilmesi kadar kötü bir şey yok.
O yani Türkiye'de kaç tane kayak merkezi var? En bilindik Uludağ pahalı. E Ege bölgesinde Isparta var. İşte Kayseri'de var.
Öde.
E ne kadar Hani ne kadar biz uygun ve mesela bu bir turda olabilir.
Ödemiş.
Senin kışın buraya gündüz kaymaya geleni ikindin akşam termal suda akşam ağırla.
Ağırlayabilmeli. Evet.
E, turizmi sen böyle canlandırırsın. Daha biz kimseden duymadık bunu. Antalya, İzmir, Efes, Denizli bir güzergah oluşturup bir tur geziyor mu? İçinde termali olan şehirdeki dördüncü, beşinci sınıf otellerimizde bir gece konaklayan Kleopatra'yı bile pazarlayamıyorsun.
Bir pazarlama sorunu var diyorsunuz.
E tabi Denizli'de bir reklam pazarlama sorunu hep var. Bu yıllar önce bir kişinin elindeydi. Önceki dönem belediye başkanımız e, dergi çıkartmak isteyen kişilerin kahvaltısına katılırdı. Yani böyle bir vizyon vardı. E bugünkü belediye başkanımız onu eleştirirdi billboard diye. E kendisine bakıyoruz. Özel inşaatların dış hani reklam panoları olur ya. Orada belediye reklamları var. Bak kapalı, yıkılan kapalı spor salonunun dışını düşün. Tam orası hadi belediye yeri. Hani orada olması gereken şu, işte burada şu şu proje yer alacaktır. E ne yazıyor? Başka hizmetlerinin reklam yeri. Yani şehri biz dışarı reklam edemiyoruz. Kendimizi nasıl reklam ederiz?
Ha, içe dönük reklamlar çoğaldı diyorsun Deniz'de.
Aşırı ya özel bir şirk, özel bir inşaatın duvarında belediye reklamı olabilir mi ya? Hani bunun vergisi, algısı, yani ne var orada? Niye özel? Şimdi her peki temel açan büyükşehirin ya da diğer belediyelerin reklamını mı yapacak?
Evet.
Şehirde iki üç inşaatta gördüm bunu. Hani değişir dedim, belki hala duruyor, değişen bir şey yok. Yani biz reklamı evet seviyoruz ama reklamın içinde ne var? Örneğin geçen gün hani orman yangınlarından süt sıkan bir amcamız, abimiz vardı, Ekrem abimiz.
Evet.
Yani bekledim o gün Ekrem abiyi birileri ziyaret eder, teşekkür eder. Çünkü bu bir hani Denizli'deki kahramanlık, Türkiye'deki bir kahramanlık. Hani herkes iki ağaç kesilince yaygara koparır, her şeyi yapar. E tamam, bu adam yeşili
Korumak için.
kendinin olmayan, şimdi maaşlı bir adam. Maaşlı ya.
Evet.
Patronu ona güç vermiş. Yangınlarda o süt tankerleriyle su taşımış. Çünkü o da onu anlatıyor. Ben diyor oradan diyor hani patron bana kızmaz, aklına bile gelmemiş. Aslında patron ona bir güç vermiş o günlerde. O da sıkmış. Şimdi bekliyoruz. E bu adam oradaki köylünün sütünü alıp işliyor. Şimdi kendi parası değil. İşçi. E o köylünün parası, şimdi kimse şunu düşünmüyor. Ya ne olacak bu sıkılan?
Büyükşehir Bel- Honaz Belediyesi o gün yok. O gün yangın yerinde yok. Ama tesadüf on bir Kasım Dünya Ağaçlandırma Günü. Ağaç dikme fotoğrafında görmedim ama o afişi hazırlamış, yine reklam. Altında yine adı var. Onu paylaşmış ilçe belediyesi. Gelelim sonra Büyükşehir Belediyesi yok. iki üç gün sonra Büyükşehir ayağına çağırıyor. Bu adam Honaz'da süt topluyor. İşi var, gücü var. Vakit harcıyor, ayağına çağırıyor.
Ayağına.
Finalde teşekkür plaketi, belge. Ya neyin teşekkürünü ediyorsun sen?
Versene oradaki süt paralarını. Al, almış fazlasını değil mi?
Fazlasını bak abi.
Yani üreticiye e, verecek parayı hatta fazlasıyla ver kardeşim.
Şimdi bu kişiyi sosyal medyanızda kendi reklamınız için kullandınız ama o kişiyi mahallesinde onur ettiniz mi? Evinde onur ettiniz mi? Ya oğlum, yani örnek gönül alma işte, oğlum kızın var. İki tablet. Ya baba, o çocuk işte onu unutmaz. Bu tableti babama, işte bu ödülü orman yangınından dolayı verdi. O çocuk küçükken sevinir ama büyüyünce de o tabletin değerini başka anlar.
Evet.
Mahallede yok. Ayağına çağırırsın. Allah'tan Orman Genel Müdürlüğü, e, burada Muhammed Subaşıoğlu'nun hakkını yememek lazım. E, hayırseveri o bulmuş. Hatta gönderilen haberde de hayırsever diye yazmış ama e, kendisinin çabalarıyla, çünkü Orman Bölge Müdürü nereden para ödeyebiliriz'i araştırmış. Bulamayınca e, bir hayırseverden rica edilmiş. otuz beş bin liralık bir çek verilmiş. E, hala eksik bence. Çünkü bin altı yüz bin yedi yüz litre sütün karşılığı var. Burada da Büyükşehir, Honaz Belediyesi, ki Honaz Belediyesi kendi sınırların içinde. Yani bunları illa biz aradan on gün geçti. Yani bekledim ben, ilk günden beri bekledim. Sosyal medyadan yazanlar var. Hani bir kampanya başlatalım, yardım başlatalım ama bakıyorsun e, bu sefer şehir kötü reklam olacak. Yani bir şehre siz bir kişiye bin altı yüz bin yedi yüz litre sütü sahip çıkamadığınızda ama Denizli Türkiye'ye yardım isteyecek. Bu kadar mı aciziz biz?
Evet. Size katılıyorum. Ve e, belki bizim bu programdan dolayı e, Büyükşehir Meclisi'nde e, Nuri Çavuşoğlu bize ver yansın edebilir. Edebilirsiniz Sayın Başkanım. Ama e, Burada Bayram Coşkun'un şu eleştirisine gönülden katılıyorum. Denizli'yi içe dönük reklamlarla değil, her sürekli sizin kendi reklamınız değil ama dışa dönük reklamlarla da turizmini, ekonomisini, tarım turizmini canlandırmak zorundasınız.
Cevap gelecek. Çal'da yaptık diyecek. Bak gene Çal. Bizde de var abi bir şans. Çal'da festival yapıldı.
Evet.
Festival içinde gizli bir festival daha yapıldı.
Neydi o?
Birinci Çal Festivali, o yeni kurulan şarap bölgesindeki. Kimin haberi vardı? Sanatçılar getirildi. Güzel. Ya bu festivali siz bir iki günde mi hazırladınız? Bak normal Çal Festivali var. İçinde farklı bir reklam çıktı. Birinci Çal Festivali. Zaten yirmi sekiz otuzuncu yapılıyor. Yani ayrı iki bir düzenek kuruldu.
Ya birinci Çal Festivali ne demek? Ayıp. Çünkü e, Çal'ın ilk festivalini e, Teoman Malkaşlar diye bir kaymakam vardı. Çok e, girişimci ve e, genç, dinamik, hatta eşi eczacıydı.
yirmi sekizle birleştir.
Diğer taraftan da Çal Belediye Başkanı Yılmaz Erdemir'di. Şimdi e, aklımızla alay etmeyin ya. Sayın Genel Sekreter, Sayın Kültür Daire Başkanı, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı. Yani festivali kim yaptı?
Festivali kim yaptı?
Büyükşehir yapmıştır mutlaka.
Büyükşehir'de Nuri Çavuşoğlu'nun seçim kampanyasını yapan aynı firma bu festivali organize etti.
Evet. Nasıl yani?
E, yerel seçim öncesi seçim kampanyasını genel merkezden birisine verilmedi mi? Buraya dıştan birileri geldi, yönetti.
Peki bu konuda bir, bir şeyimiz var mı? Belgemiz var mı Bayram Coşkun?
Tabii tabii o kişi zaten kendi paylaşıyor. Paylaşımlarında da var yani.
Öyle mi?
Tabii.
Evet, o zaman Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'na buradan sormak istiyoruz. Yani her şeyi konuşan programda da soruyoruz. Yani e, ne demek Çal'da birinci e, festival? Yani yıllardır yapılan bir festival var. O bakımdan e, eğer yapılacaksa doğru tanıtım ve Çal'ın doğru tanıtım yapılmalı. O bakımdan da e, Sayın Başkan bize kızabilir. Belki tasarruf tedbirleri nedeniyle belediye mi yapıyor? Yoksa sizin e, seçim kampanyanızı yapan danışmanınız mı yapıyor? Ve yapıyorsa da e, madem hangi bütçeyle yapıyor? Bunu da şeffaf olarak,
Ya Çal, bak mesela sen bir Çallısın.
evet.
Yıllardır sokağını, her şeyini, bürokrasisini, her şeyini tanırsın. Var mı bilgi?
Ben birinci Çal Festivali diye bir şey.
Birinci Çal Festivali'ne. Saklanarak yapıldı. Dışarıdan sanatçılar gel- geldi. Dışarıdan köşe yazarları geldi. Bunlar bedava mı yapıldı? Tamam, parası ödensin. Ne anlatıldı? Şimdi ortada ne var bizim Çal'da anlattıkları? Kimler yazılarını takip etti? Yerel basına, ulusal basına düşmedi. Köşe yazılarında kaldı. Hani e, İstanbul bakışıyla e, Denizli Büyükşehir Belediyesi ayrı bir çalışma yürüttük biz orada.
Ben zaten şuna da yanlış anlama.
P R çalışması yaptık.
Çal'da e, on dört on beş tane şarap fabrikası var. üç şarap fabrikasıyla veya dört şarap fabrikasıyla Bağ Yolu e, projesi yürüyor. Aslında e, Bağ Yolu projesi artık tümden daralmış bir iki kişinin, bir kişinin veya iki kişinin projesi. Yani bir, bu, bu Çal'ın projesi değil. Çal'ın projesi tarihiyle bütünleştirilmeli, daha Bekillisiyle, e, Çal'ıyla, Güney'le, Buldan'ıyla bir e, turizm yolu oluşacak şekilde yeniden ele alınmalı. Bu bakımdan e, bugün hem Büyükşehir'in Genel Sekreteri hem de bu projeyi yürüten insanlar Çal'daki bir takım üst akıllı yok sayıyorlar.
Evet.
Ve yok saymakla da bir yere varamazsınız.
Çal'ı bırak, Denizli'yi yok sayıyorlar. Kimsenin haberi yok. Sadece bir akşam yemek düzenlendi. Protokol o festivalden çıkınca akşam orada buluştu. Tamam. Gerisi sanatçılar <clears throat> gezdirildi. Pamukkale'ye falan da götürüldü. Hani e, Çal Festivali'nin içinde şimdi Pamukkale mi var?
Evet. Çünkü çünkü Pamukkale'ye e, götürülmüştür. Çünkü Çal'daki o işleri yürüten e, hanımefendi Pamukkale'de de bir yer açtı. Ondan sonra onun için bu bütünleme böyle olmuş olabilir. Evet, değerli Egeyön T V izleyenleri, biz her şeyi konuşalım programında e, sorular da soruyoruz. Her şeyi konuşuyoruz ama altını çizerek bu programı sonlandırıyorum.
Tabii.
Çünkü artık çok sinirlendik.
<laughs> Yok yok abi, biz sinirlenme yok yani.
Şöyle bir,
Biz burada olan bir şeyi birilerine gösteriyoruz.
evet,
Çünkü çoğu kişinin haberi yok.
evet.
Çoğu şeyi hani evet sosyal medyaya atılıyor. Hani demin reklam dedik ya. Artık e, sosyal medyaya ne attığını bilmeyen, ne anlama geldiğini bilmeyen, hani her gördüğümüzü atalım, atalım. E tam atıyorsun ama bu ne anlatıyor? Mesela geçen e, konu çok işte Ahmet Bey sizle de kısa programa taktınız siz de.
Öyle diyor uzmanlar.
Tam kesip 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 atarız.
Kısa konuşun diyor.
Uzunlu bir YouTube atalım. Sizi bulmak zor.
Öyle mi?
Özellikle İzmir konusundaki çalışmalarınızdan sizi bulmak zor.
Evet. Şimdi şöyle toparlayalım Bayram Bey. Lütfen. Ee, toparlayalım.
Bütün kurumlar, bak herkes, şahıslar, ben dahil, sen dahil, sosyal medyaya attıklarınıza dikkat edin.
Evet.
Tabii ki.
Özenle hazırla. İşte bak hani diyoruz ya reklam, şehri tanıtma. Yani ben kendimi iyi tanıtırsam, sen kendini iyi tanıtırsan bu şehirdekiler de kendini dışarı iyi tanıtır. Şimdi Nuri Bey tamam yerel seçimde bir kampanya yürüttü arkadaş. Tamam ben soruyorum o ajansına ya. Nuri Çavuşoğlu'nun inşaat reklamlarını sen mi önerdin? Şimdi ajansın, bu adamı yerel seçime hazırlıyorsun. Belki o üç milyarı genel seçimde bu isimler yönetecek yine. Şimdi Nuri Çavuşoğlu neden para harcamıyor? Bahane. Kendine göre. E bayram yerindeki inşaat iznini bile Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan izin almam lazım. Tedbir tasarruf diyor. Eski yönetim yok diyor. Eski danışman yok diyor bu paraları harcayacak. Şimdi bundan para biriktir diyor. Tabii C H P cephesi de böyle savunuyor kendini. Muhammed Bey böyle bir çıkış yaptı ama
Evet.
e şimdi genel seçimde harcayacak. Şimdi böyle mi harcanacak bu paralar? Bu sefer her eve mi giydirme yapacağız biz?
Evet, bunları soruyoruz. Ben de programın sonunda Sayın ee, AK Partililere ve C H P'lilere bir sorum var. AK Parti milletvekillerine ve il başkanına özellikle soruyorum. Çal yolu ne zaman yapılacak? İki, o Zıpır'daki bitmeyen yol ne zaman bitecek? Tabii can kurtaranı da burada eklemek gerekiyor. İkinci sorum, C H P'li belediyeye, Sayın Nuri Çavuşoğlu'na ve genel sekreterine tanıtım hep içe mi olacak yoksa tanıtım Denizli'den tüm dünyaya mı olacak? Bu çok önemli bir soru. Üçüncü sorum da şu. Denizli yeşil bir Denizli'ydi. Akarsularıyla her mahallenin köşesinden akan suları vardı. Şimdi dediniz ki Denizli'yi böyle sokaklarıyla birçok yerinde e, sanki su yokmuş gibi hiç boş akan suları indirdiniz. Tünelle şehir dışına çıkardılar daha önce. Siz de buna uyarak şimdi birçok yerdeki görüyorum e, güzergahlarda her yeri söküyorsunuz. Oralara beton, e, beton ve taş yığıyorsunuz. Yeşil Denizli'yi beton Denizli'ye çeviriyorsunuz. Evet, bu konuda her türlü tartışmaya varım. Yani yaptığınız yanlış. Evet, su tasarrufu yapabilirsiniz. Suyu iyi kullanabilirsiniz. Ama Denizli'yi, yeşil Denizli'yi beton yığını yapamazsınız.
Beton yerine su istemeyen bitki yok mu?
Ve bunu yapıyorsunuz.
Su istemeyen bitki.
Yani evet, böyle bitkiler de var. Ve e, geçenlerde belediye izlemiştim. İşte şu kadar tasarruf ettik. Ya belediye kendi fazla kullandığı suydan tasarruf etmiş. Fakat bir lisenin altında eskiden değirmen vardı.
Eski bilmiyorsunuz. Bakın araştırın. Orada iki değirmen işletecek su vardı. Hala var. Akıp gidiyor. Peki Çınar'da bununla ilgili ne yaptınız? Sadece betonlaştırmakla meşgulsünüz. Yani yeşil denizli mi, beton denizli mi? Sorun bu. Ve teşekkür ediyorum. Programı isterseniz buyurun siz kapatın.
Ne demek Ahmet Bey? Dertlerimiz hep aynı. Hani konuşmaya günler yetmez. Ama elimizden geldiğince işte bize kızan kızabilir, yanlış anlayan anlayabilir. Telefon numaramız sosyal medyalarda var, arayabilir.
Kızabilir. O kadar.
Yani sıkıntı yok o konularda. E,
Bizim yani kişisel bir şeyimiz yok. Ee, Sayın Nuri Çavuşoğlu'yla, genel sekreteriyle ve ekibiyle. Ama bizim Deniz'den yana bir sıkıntımız var. Denizli. Mevzu Denizli ise iyi tanıtacağız. Yeşil Denizli'yi betonlaştırmayacağız ve AK Partililer de Denizli'nin sorunlarını burada C H P kazandı diye kulak ardı etmeyecekler. İnadına lobide e, onların yanındayız. Yani sorunların yanındayız. Ve
hizmet edenin yanındayız.
bir dahaki programda lobiyi konuşalım.
Tabii.
Olmazsa Ankara'ya biz gidelim ya.
Şöyle yapalım, aslında gitmeye gerek yok abi. Biz neyi konuşmak istiyorsak numarası var. Program yayındayken açalım.
Canlı yayında
Açalım. Söyleyelim, diyelim ki biz şu an yayındayız.
bağlayalım diyorsun. Teşekkür ederim.
Müsaitse konuşalım, değilse
Evet.
böyle bir her şeyi anlatalım işte anında.
Her şeyi konuşalım programında Bayram Coşkun'a e, teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun.